Bir seri başlatacağım. Bu seri ise Crumpet'larla ilgili olacak. İyi seyirler. Psst, psst. Zamanı geldi. İşte başlıyoruz. <laughs> Haberler iyi. Birkaç tane Crumpet bulundu bile. Hı, çok iyi. Hadi gidelim. <sighs> Bunu uzun zamandır bekliyordum. Ben de. Hadi hızlı ol. Tamam. Artık göster şu Crumpet'ı. Pekala. Hazır mısın? Sayılır. Hoş geldiniz. Bunun için <laughs> hazır mısınız? Çünkü onu çok iyi sakladım. Ve kaçmasına izin veremeyiz. İlk olarak onun kaçmasına izin vermemek için evet, kaçabileceği yerleri tutalım. Tamam, açıyorum. Hayır, olamaz. Beni de mi alacaksınız? Hı hı. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Olamaz. Şimdi herkes bir kostüm giysin ve şey diyordum. Kostümlerinizi giyin ve gidelim artık. Haklısın. Geliyoruz. Geldik. Artık gidebiliriz. Bence de. Hadi. Hızlı olun. Güzel oyundu. Ama neyse.
Günaydın. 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 Söyleyeceğim bu çok önemli şey neydi? Bunu başka bir yerde konuşmalıyız diye düşünüyorum. O yüzden hemen şeye gitmeliyiz. O okula. Tamam. Kitaplarını almayacak mısın? Şimdi olmaz. Sadece sus ve benim dediklerimi yap, tamam mı? Tamam. Bir saniye bekle, şunu alayım. Tamam, artık gidelim. Evet, artık göster bence. Tamam. Bak. <gasps> Bu ne? Çok tatlı. Şşş. Sen de sus. Herkes susmalı. Tamam. Bu ne? Ben de bilmiyorum. Sadece bildiğin gibi sadece hafta sonları eve gidiyoruz. Evet, yatılı bir okul olduğu için. Ve eve gittiğimde annemin dolabında bundan buldum. Sadece bu vardı ama başka var mı bilmiyorum. Annene söyleyecek misin? Hayır. Tamam. <laughs> Bilmiyorum ama bence bir zararı yoktur çünkü çok tatlı gözüküyor. Bilmiyorum. Bizde kalmalı mı? Bence kalmasın. Yani kalsın ama kalmasın. Yani tatlı ama annen kızabilir yerinde olmadığını görünce. Bilmiyorum. Anneme sormalıyım bence bunun ne olduğunu. Tamam ama şu an okula gitmeliyiz. Ders başlayacak. Evet, tamam, gidelim. Tamam. Benim de size göstereceğim bir şey var. Ne? Benim size göstereceğim bir şey var. Tamam, ben sonra gösteririm. Zaten burada değil. Hazır mısınız? Bildiğiniz gibi burası benim Crumpet sakladığım dolabım. Evet, biliyoruz. Yanisi dün bir Crumpet yakaladım. Ve bunu bize söylemedin mi? Dün söyleyemezdim. Polislerin hepsi oradaydı. Evet. Üzgünüm. Unuttum. Tamam. Şimdi hazır mısınız? Evet. Tamam. Ne? Yok. İyi de nasıl yok?
Dün buraya koydum. Şuraya, tam şuraya koydum. Emin misin? Gerçekten. Gerçekten tam şuradaydı. Şu an nerede? Bilmiyorum. Sen bizden Crumpet'ları saklıyor musun yoksa? Hayır, gerçekten. Bugün gösterecektim. O yüzden buraya koydum. Ve şu an yok. Pekala. Bunu da buraya koyalım. Ve yarın bakalım. Kalacak mı, gidecek mi? Yani sen bize şu an yalan mı söylüyorsun? Söylemiyor musun? Yarın göreceğiz. Gerçekten. Yalan söylemiyorum. Ben yapmadım. Peki, göreceğiz. Hadi bakalım gel. Sıra sende. Neredesin? Efendim, efendim. Ne oldu? Bir şey hakkında düşünüyorum. Beni yalnız bırak, tamam mı? Çok önemli. Hayır, bu daha önemli. Çünkü şu an bulmaya çok yakınım. Hayır, durun. Git yoksa kovulacaksın. Yok, odada yok. Ne? Gerçekten yok. Sizce nerede? Bilmiyorum. Devam edecek.